Evet dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden My Garage adlı oyunumuza devam ediyoruz. Ve en son Lada'yı içeri çekmiştik. Çünkü dışarıda acayip derecede bir kar yağıyor. Ee, şimdi öncelikle arabamızın arkasını sökeceğiz. Ben buraları yine toparlamamışım. Kusura bakmayın. Ee, yorgunduk. Çünkü araba bayağı uğraştırdı beni ya. Şimdi arabamızın önce çürüklerini yok edeceğiz. Koltuğa bak lan. Koltuk ne hale gelmiş. Koltuğumuzu falan değiştireceğiz. Bugün bu arabayı daha iyi bir hale getirmeye çalışacağız. Çürükler var mı buralarda? Arabanın ön tarafında bir şey yok zaten. Araba temiz ama şu arkayı berbat etmiş araba ya. Arkası bir bu taraf var, bir taraf iyi. Yani. Yani iyi ya, iyi. İçer şeyi iyi yani. Kondisyonu iyi arabanın. Kendimi motive ediyorum şu an ama harbiden iyi. Gerçekten iyi ya. Şimdi, şimdi bu şurayı bir yapalım. Arabanın bu tarafında bir olay var ama şimdi şu çamurluğunu sökebiliyor muyuz? Ne yapıyoruz onu bilmiyorum. Bunu beraber çözeceğiz arkadaşlar. Çünkü ben bu kadar detaylı bilmiyorum yani, kaportacı değilim sonuçta. Şimdi nasıl sökeceğiz lan? Şöyle, yine benim kutsal anahtar nerede? Allah lan ne oluyor? Şimdi bu çamurluğu e, önce tekeri söküp artık bu nasıl olacaksa bu değişiyor mu? Ne yapıyoruz biz bunu? Kesecek miyim ben bunu komple lan? Dur bakayım la, bir deneyeyim. Abi bunu keseceğiz galiba biz ya. Değil mi? Nereyi kesiyorum lan? Dur bak. Bir şeyleri kesiyorum ama ne, bilmiyorum yani. Ne kestiğimi de bilmiyorum şu an. Bu arabanın çamurluğu değişecek. Onu anladık da abi ben niye giremiyorum ya? Satılıyor. Nasıl satılıyor bu? Amortisörü sökmemiz lazım. Amortisör dedem tarihinden kalmış. Evet. Onu hemen aldım. Altta da bir tane vidası olması lazım. İçeriye doğru. Bir dakika. Hayır o değil ya. Denge kolu. Tamam abi ver. Evet amortisör. Amortisör çıktı mı? Erozyon da çıkması lazım ama bak. Olmaz. Bunun aşağı doğru inmesi lazım normalde. Niye inmiyor? Abi iki tarafı söktürme artık bana ya. Yani iki tarafı söktürürsen olaylar daha sakat hale geliyor ya.
Diferansiyeli herhalde sökeceğiz arkadaşlar. Bu helezonun çıkması lazım çünkü. Helezon mantıken helezon çıkmadıktan sonra bir şey yaptırmaz gibime geliyor. Lifti alamadık yine. Lan oğlum lan o nasıl oldu? Evet, araba yıkılmadım ayaktayım diyor. Aslında burada bir Mahsun Kırmızıgül'ün şarkısını çalmak lazım bak. Aa oğlum burada helezon yok lan. Hayda lan helezon koymamışsınız buraya. Amortisörü yok. Oğlum harbiden çok kötü yerlere geldik biz ya. Çok sakatlara geldik. Kafamıza düşmezse inşallah iyidir. Abi sadece buradan indirsek olur mu ya? Bak bütün bir de şeyleri söktü mü bana ya? Ha şöyle söke tamam, çok güzel, çok güzel. Çok güzel de. Kolunu bacağını söktüm, ayırdım. Sadece bir fren hortumları kaldı tabii ki. Ee, ya illa oradan söktürecek ya. Arkadaşlar indirdik. Şükürler olsun. Arabanın totoşu indi artık. Şimdi ben bu spiral neden olmuyor anlayamadım. Spirale uç mu getireceğim ben? Ne yapacağım? Bu spiral bunu yapmıyor. Düzeltmiyor yani, kesmiyor. Şimdi efendim madem kesmiyorsa kesecek bir uç bulup geleceğim şimdi bu şuralardan. Benim ayağım bir şey mi takıldı? Evet, kimsesizlerin yeri. Ee, spiral için mi bu taş? Kesme diskleri alalım. Ama C D çalar mı? Gövde fil... Ne? Gövde filesi. Gövde filesi mi? Pas at. Aa bak bu pas atma diskiymiş. Bu da kesme diskiymiş. Ulan ben iki saatten beri uğraşıyorum. Tamam, içinde beş tane disk var. Ee, hemen arabamızı keselim. Lan bir drift yapacağız dedik, arabayı yürütemedik ya. Yani şu dükkanın içine kadar zor yürüttüm arabayı. beş tane disk şuraya attım.
Allah'ın işine bak. Spiral bile şeyde duruyor ya. Bu pas atma diskiymiş. Şimdi buradan bir tane kesme diski takacağız. Biz ne bilelim ya abi. Diski görünce taktık ya. Efendim nasıl kesiliyor şimdi bu? Buradan kestik. Buradan kestik. Buradan kestik. Lan disk kalmadı lan bu. Ha çıkıyor gibi lan, dur. Vallahi çıktı mı lan? Bakın. Ben hayatımda bakın hayatımda bu kadar gerçekçi bir oyun görmedim ya. Yani Rivet yok. Car Mechanic iki bin yirmi birmiş falan. Ya bunlar hani ara oyun yapalım da bir an önce satılsın gitsin. İşte oyun de dediğim budur yani. Gerçeklik budur yani. Abicim keselim diyorum. Nereye kestiğim de belli değil. Ah kestik. Şimdi arkadaşlar arabamızın çürüyen kısmı bu. Arabamız sağlam. Ben öyle bir çöp bir araba değil yani. O kadar şey yap baktım yani arabaya. Bir tane arka çamurluk lazım. Nereden bulurum? Vücut falan. Evet. Bunlardan birisi ama hangisi olduğunu bilmiyoruz. Şimdi bu mu lan yoksa? Bismillah hadi. Evet. Vallahi buldum. Araba sıfır gibi oldu ya. Şimdi kaynak makinamız var ama kaynak makinesinin ucu yok lan. Mikrofon gibi elimize aldık gidiyoruz da şey ucu olmadıktan sonra nasıl yapacağız o işi? Uç. Evet ucu da var. Abi bizde her şey var ya, dur. İki tane yeter mi? Yeter lan. O kadar da arabanın şey bir problemi yok ya. Ama çok güzel yapılmış ya. Harbiden hani gerçek ya. Abi güzelce yapalım da bak yolda giderken uçmasın. Ben drift yapacağım bununla bak. Aman ha. Şş. Aman diyeyim. Açıklık var lan. Uca bak, uç gitti. Evet şurada bir açıklık varmış. Orayı da kapattık. Açıklık istemiyorum ya. Şunlar su kanalı falandır zaten. Su girerse diye herhalde. Başka var mı? Evet başka şu anlık yok. Yapmamız lazım. Heh. Kollar, bacaklar, bacaklar takılmadan olmaz bu iş.
Aa, ne oldu lan ona? Aa doğru, bu buranın da doğru. Bir dakika. Karşınınkini ben arıyorum ya. Heh. Lan birbirine benziyor. Tamam. Şimdi benim kutsanmış bir heh. Hemen şunları sıkalım. Kutsanmış anahtarımızı sıkalım diyecektim de bak söyleyemedim. Bak buradan kapıyı açıyorum, görüyor musun? Zaten bunlar yolda kırılmaz, bir şey olmaz da kolay kolay. Şaft alamadık arkadaşlar. Şaft maalesef paramız yetmiyor. Hurdaları satmamız gerekiyor. Abi işte. Oluyor ya. dört tane vidal tutturulması lazım. üç, üç tane mi lan bu? Hadi ya. Karşı tarafı tutturalım yollarda. Aman diyeyim. Böyle şeyler şakaya gelmez. Gerçekte de aynı. Ama dört tane olması lazım. dört, dört, sekiz tane. Bu da üç tane. Şimdi Helazone. Helazonlar niye oturmadı onu çözemedik. Bakalım şimdi oturması lazım. Ama önce amortisörler mi oturuyor? Şimdi bu arabalarla biraz araba amortisör seçiyor ya. Vallahi bak. Onu bekliyormuş demek ki. Evet, amortisörlerimizi de taktık. Bunu da yukarıdan takacağız tabii ki. Artık yaylana yaylana gideceğiz abi. Şimdi şurayı da takalım. Marş person amortisör bu ya. Bak helezonlar ayrı. Olay var mı ya? Evet. Olay bununla. Yani helezonu öyle alıp takamıyoruz. İlla o parça lazım. Aslında ön amortisörlerde lazımdır ama işte artık. Şunu da götüreyim. Lan diferansiyel kaç tane şey almışız ya. Şaft almışız.
Aklında bulunsun. Böyle alıyorsun hemen hop. Böyle gidiyorsun böyle hop çop. De. Bu kadar basit. Her şeyi taktık ama sadece şu amortisörü takamadık. O şimdi bir dura koysun. Arabamızın başka kaynak işi falan var mı onu bilmiyoruz. Bir şey değil mi? Bak burada amortisörün izi de yok ya. Allah Allah. Spiralle falan açacak mıyız? Açmayacak mıyız? Onu da tam şey yapamadım. Neyse bir tekerleklerimizi takalım. Bir tekerleğimi takayım ben. Abi şuraya bakar mısın ya? Tekerlek tam şey olmuş. Diğer tarafın amortisörünü bir şey yapamadık ama bakalım. Araba duracak mı? İçine mi kaçacak? Evet, çok yaylandı ama amortisörün geçecek yerini bulamadık ki arkadaş. Şimdi bunda geçecek olan yer var. Bunda geçecek olan yer yok. Bu olay insanı biraz şey yaptı şu an. Çamurun içine değdi yine ya. Bu araba yürür mü? Bu araba yürür mü acaba ya? Dur bakalım. Alabilecek miyiz ya? Şimdi önemli. Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl geri geliyordu lan bu? Şu el frenini indirelim. Evet bak araba şu an düzelmiş arkadaşlar. Arabada bir sorun gözükmüyor. Fren yok sadece. Ee, freni falan koyacağız. Fren yağını falan koyacağız. Ben ortalığı bir toparlamam lazım. Araba bir stop ettirelim. Hemen. Ee, şöyle şey yapalım. Taban halısı falan alacak mı bu arabayı? Nasıl yapacağız? Onu da bilmiyorum da pek. Arka koltuk gelecek arabaya. Arka koltuk ve frenlerde bir sorun var.
Ee, şu koltuğu da sökelim önce de bir. Koltuklar falan kaç para acaba ya? Kaporta işini bitirdik. Az çok bitirdik. Ve arabanın sadece bir içi falan kalmış ya. Arada pek bir şeysi yok. Şuraya bir de marşpiyel gelecek. Bir tane marşpiyel alacağız. Koltuk nasıl sökülüyor lan bunda? Abicim onu da gerçek gibi mi yaptınız lan? Dur. Ben beklerim valla. Gerçekten onu da aynısını yani. Dört tane vida olması lazım. Bir dakika abim dur. Koltuğun içine gömüldüm ben ya. Kertenkele Rıfkı ya. Sök. Göremiyorum. Çıktı mı lan? Bakayım. Şuralarda bir tane daha olacak ya. Hadi yaparız ya. Evet, şükürler olsun. Tut. Evet, birazdan öbürkü mahalleden çıkacağım. Oha. Şimdi arabamızın içi bu. Arabanın içi gerçekten temiz ya. Bak araba o yönden güzel. Ee, iç halı falan alıyor muyuz buna ya? İç halısı falan var mı bunun? Şunları bir satalım. Hemen şunları bir satayım geleyim. Koltuklar yüz dört abi ya. Bak bu bizim oturacağımız koltuk. Bir tane oturacağımız koltuk aldık yüz dört bin liraya. O da bu. Acaba çıkmacılar teker teker alabiliyor muyuz bunları ya? Çok para gitti ama bu arabaya değdi mi bakalım. Abim şurada bir tane vida var ya. Hadi. Çok güzel. Bunu sıktık. Onu da sıktık. Tamam. Bize geri kaldı iki tane koltuk. Şu çekiçle ne yapılıyor onu bir çözeyim ben. Şu çekiç. Bununla ne yapabiliyoruz abim biz? Arabayı falan düzeltebiliyor mu lan bu çekiç?
Arabamızın bir marşpiyeli de yok. Bak burada bir marşpiyel olması lazım. Sen arka stop lambası da alacağız. Camlar inip kalkıyor mu? Abi hiç bunlar inip kalkmıyor mu bunlar? Allah Allah. Bunda inip kalkmıyor galiba. Evet, arka camımız yokmuş. Arka cam acaba ne kadar? Aynalar yok. Bir tane ayna alıp geleyim. Sağ ayna. Evet, canavarı içeri alıyorum. Bu canavar daha bitecek gibi durmuyor. Canavarın işi çok. Lada başımıza bela oldu vallahi ya. Lambalar var mı? Vay. Ama dışarıdan yanmıyor galiba. Arkadaş fren de yok ya. El freni çekiyorum valla. Aracımı, kendi aracımı şuraya koyacağım. Tamam. Aman abi. Aman abi. Arabamızı içeri aldık. Arabamızı Allah'a şükür biraz yürütebildik. Sadece bir fren noksanlığı var. Bir de iç dizayn. İç mekan yapılacak arabaya. Onları da yapacağız. Tabii ki bir iş de bakalım. Arkadaş iş almadan da olmuyor. Para kazanmamız lazım. Bujileri değiştirebilir misin? Gel abim. Şimdi geldim arkadaş. Of ya. Ya eğer çok güzel izlenirsek şöyle bir araba toparlamak istiyorum ya. Kim bilir kaç ayda toparlarız ama. Şunu bir içeri alayım ben. Abi soğuk dışarısı ya. Hemen bırakıyor millet dışarıya. Abi yapma abim, buraya nasıl geldin ama ya? Şu mantığı anlamıyorum ben ya. Madem çalışmıyorsun abi, çekiciyle gel de anlayayım ya derdini. Evet, hemen buji lokmamızı, bujilerimizi değiştirelim. Ulan şu dengeyi bir tutturamadım ha. Heh, şöyle. dört sekiz silindir.
Evet. Ee, aslında bunu böyle yere atmamak lazım. Kaybolup gidecek vallahi ya. Şöyle motorun üstüne koyabiliyor muyuz? İyi, güzel lan. Şükürler olsun lan. Temikten beri yazıyorum. Algılamıyor ya. Aa, dur lan, bir tane aldık. Bir tane daha almamız lazım bu yüzden. Evet, paramız bitti. İnanılmaz bir şeyler yaşıyoruz şu an. Paramız bitti. Bir tane buji. Aa, çökmüş mü o? Hadi ya. Ben şundan çıkan bujileri falan alayım da şöyle. Lan bujiye para yetmedi ya. Lan bu kadar şey olduk artık. Yani bu kadar bitiyiz. Hadi canım. Evet, iş aldık ama maalesef ki paramız yok. Bir tane, yani dört tane buji alacak paramız yok maalesef. Çok kötü şeylere geldik ya. Vallahi arabayı geri göndereceğiz ya. Yapacak bir şey yok. Bujilerini takıp ama bujileri de sattık ya. Yani öyle bir insan çıkılmaza giriyor ki arkadaş. Şimdi banka yok mu bu oyunda ya? Ee, ne var? Kaç para? dokuz dolar. Hadi ya. iki. Abi para bitti ya. Bir tane mi çıktı yani? İnsan ne hale geliyor görüyor musun? Paranın sınırı yoktu. Maşallah parayı tükettik. Şimdi gideyim arabamın jantını bari satayım da. Ya da başka bir şeysini satayım. Şu müşterimizi gönderelim.
A few minutes later.
Burada kalalım. Gördüğünüz gibi maalesef ki paramız kalmadı ve para kalmayınca oyun ilerlemiyor da. Onu bir şeyler yapacağım artık ben. Videoyu sevdiyseniz e, beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. İşte çok bol büzükten gittik. Görüyorsunuz e, ortada kaldık yani. Yani şunu toparlayalım derken bir dünya paramız gitti ve şu arabaya daha üç tane buji alamadık. Onu artık ben halledeceğim ya da geri gönderip bir şeyler yapacağım yani artık. Bir sonraki bölümde birazcık daha para kazanmış olup e, şu Lada'yı hem bitirip daha fazla iş alabileceğiz. Ona göre ayarlayacağım. Umarım güzel bir bölüm olmuştur.